Saygıdeğer SARISEKİ halkı. Bugünkü konumuz Kanyon Parkımız ve Fuat Tosyalı tesislerimiz. Bir önceki belediye başkanımız Sayın Bülent Özer ve çalışma arkadaşlarının bizlere veli nimet olarak sunduğu bu tesisleri maalesef ki bu zamana kadar atıl durumdadır. Bizler bu tesislerin atıl durumdan aktif hale getirebilmek için ciddi bir şekilde çalışma yapmak zorunlu olduğumuzu ve SARISEKİ halkına nasıl kazandıracağımızı bunun altyapısını yapmak zorundayız. Eğer ki bizler muhtarlığımızı kazandığımız andan itibaren bizim kırmızı çizgimiz olan Kanyon Park ve Fuat Tosyalı tesisleri, Fuat Tosyalı tesislerindeki gençlikle ilgili, gençlerle ilgili, genç jenerasyon bayanlarla ilgili aktivitelerin aktif hale getirilmesi için mutlak surette İskenderun Belediyesi ile beraber koordinasyon içerisinde olacağımızdan hiç ama hiç şüpheniz olmasın. Gelelim Kanyon Park'a. Kanyon Park bu bölgenin en güzide yeri. Orada insanlar rahatlıkla kahvaltı yapabileceği, rahatlıkla bir kadınlar matinesi yapabileceğimiz düğün salonumuz orada mevcuttur. Maalesef ki orası aktif halde değil. Bizler geldiğimiz andan itibaren SARISEKİ halkına bu iki tesisleri kazandırmak için anayasa hukuk çerçevesi içerisinde siyasilerle, belediye başkanlarımızla, Sarıseki'deki iş insanlarıyla beraber koordinasyon kurup bu tesisleri SARISEKİ halkına kazandırmak istiyoruz. Yani kısaca şunu demek istiyorum. Eğer ki biz Kanyon Parkı aktif hale getirdiğimiz andan itibaren istihdama yönelik, yani çalışanların kesinlikle Patrik'ten Sağlık Ocağı'na da, Fuat Tosyalı tesislerine de istihdama yönelik çalışanların tamamıyla bizim SARISEKİ halkından olacağının hiç şüpheniz olmasın. Ben diğer videolarımda söyledim değerli arkadaşlar. Ben buraya normal muhtarlık yapmayacağım. Ben SARISEKİ halkının, Sarıseki'deki bütün gençlerin, SARISEKİ'deki bütün genç bayanların, SARISEKİ'deki bütün yaşlı teyzelerimizin, annelerimizin, babalarımızın, ablalarımızın burada sesi olacağım, yüreği olacağım, onuru olacağım, gururu olacağım.